Bosna Savaşı sırasında
bahsedersen.
Evet, şehidin mektubu.
bir şehidin ağıdı,
Ağıdı.
Evet.
sonra mektubu olarak.
Evet. Şehidin veda mektubu.
O zaman dinleyeceğiz.
O zaman hep birlikte dinleyelim.
Zima nikad proć, nikad sabah doć, samo tekbir čuje se kroz noć. Duga hladna noć, majko moram poć, rodna gruda pradedova, to me zove u pomoć. Ako se majko ne vratim, nemoj me zalut čekati. Pusti jednu suzu tihu i proći mi Fatihu, nek me ona isprati. Samo još jednom da mi je ispred džennetske kapije, da na krilima ezana stigne miris Ramazana iz naše čaršije. Samo još jednom da mi je ispred džennetske kapije, da na krilima ezana stigne miris Ramazana iz naše čaršije.
Niyet veliki, zulüm düşmanski, sabur namu inat unama silan bosanski. Duga zimska noć, valja meni poć, rodna gruda pradjedova, to me zove u pomoć. Čuvaj mi sestru Pozijer, majko, jednom da mi je vidjeti zemlje rosne, kako kćeri moje Bosne sad rađaju gazije. Samo još jednom da mi je, pa da me sevda opije, da me bude pjesme stare i mujesin samunare sa bijele džamije. Samo još jednom da mi je, pa da me sevda opije, da me bude pjesme stare i mujesin samunare sa bijele džamije, bijele džamije, bijele džamije.
Ağzınıza sağlık.
Çok müthiş bir eser.
Çok.
Çok.
Yani dağıttı bizi hakikaten.
Biz de her seferinde öyle oluyoruz, inanın.
Şu, belki tek kelimesini bilmiyoruz, anlamıyoruz. Yani Boşnakça bilenler biliyordur ama biz bilmiyoruz. Ama öyle bir duygu var ki, yani insanı kalbinden mıhlıyor diyelim. Bizim coğrafyamızdan, bizim topraklarımızdan aynı kokuyu aldığımız, aynı tadı aldığımız, belki aynı dile birebir konuşmasak da birbirimizi hissettiğimiz taraflardan o geldiğinde
Geldiği için evet.
Doğru. Bambaşka bir şey tabii.
bambaşka oluyor.
Bambaşka bir şey oldu.
Bir de o tabii o ağır tarihi de biliyoruz hep
Peki
Tabii ki.
beraber.
Tabii.